Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kolektife niyet ederek duru görü su falımı bakacağım sevgili dostlarım. Arkadaşlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek bana destek olduğunuz için gerçekten hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi aşk, iş, maddiyat, haber bekleyenler için, yani ben bunu duru görümle kolektife de niyet ederek bakacağım dostlarım. Evet, önce sevgili dostlarım, bu yazdığım, niyetimi ederek yazdığım kağıdımı katlıyorum. Evet, şöyle bunu da yakayım. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde. Evet arkadaşlar, İnşallah <clears throat> duru görümü de katarak böyle aşkınızla, işinizle, maddi sıkıntılarınızla ilgili inşallah güzel bir bakım olacak dostlarım. Haber bekleyenler için inşallah dediğim gibi çok güzel bir bakım olur. Evet, şu şekilde. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim size. Bir adağınız, bir dileğiniz mi varsın? Bir şey olursa bir adak, bir dilek mi dilediniz? Yani bu sanki böyle eğer olduysa, yapmadıysanız ayağınıza bağ olabilir. Bakın mutlaka yani olacak işlerinizi olmaz eder. Burada bir adak görüyorum, koç görüyorum. Çünkü yani ben bunu koç olarak, adak olarak görürüm ama sen başka bir şey demişsindir. Bir yetim giydireceğim, işte filancaya bir şey yapacağım gibi, anladınız mı? Eğer bu dileğiniz gerçekleştiyse lütfen bunu yapın. Bu karşıma çıktıysa boş değildir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir konuda bir şeye liderlik edeceksiniz. Size gelip bir danışmanlık ya da şöyle söyleyeyim size, sizden bir yardım isteyecekler. Ya bana bu konuda yardımcı olur musun? İşte ben bir kağıt yazacağım, bunu yazamıyorum. Bir yere başvuracağım, başvuramıyorum. Ya da bir banka işim var. Yani sizden gelip belki bir araba alacak, belki bir ev alacak, anladınız mı? Sizden gelip bu konu hakkında bilgi ve yardım isteyecek bir kişi var. Siz de buna liderlik yapacaksınız, yardımcı olacaksınız. Yani bunu yapacağı işler konusunda yön vereceksiniz diyebilirim. Burada dostlarım şöyle söyleyeyim, kalbi kırık bir kişi var ama bu bir ayrılık acısı yaşıyor. Yani kalbi bayağı kırılmış, uzaklaşmışlar birbirlerinden, bir ayrılık acısı yaşıyor. Ama yani ondan hala haber bekliyorsun. Bir şeylere boyun eğmişsin. Hala ondan haber bekliyorsun ama yani birinizi bir uçta, birinizi bir uçta görüyorum. Bu haber gelirse de biraz zaman alır. Yani sen aşk acısı çekiyor olabilirsin ama karşındaki insana o kadar boyun eğmişsin ki yani onun mutlu olduğu her şeye mutlu olmuşsun. Her zaman onun yanında olmuşsun ama o biraz senin kadrini, kıymetini bilememiş. Yani seni bayağı bir zorlamış diyebilirim. Bazı konularda bayağı bir zorlamış. Yaşam enerjini düşürmüş. Hani resmen böyle bilmiyorum yani hayatındaki bazı noktaları ona göre idame ettirmişsin. O hayatından gidince de hop bir çöküntü yaşamışsın. Ama burada şöyle söyleyeyim, yani artık hep av olmuşsun. Biraz avcı olmanın zamanı gelmiş diyebilirim. Yani birazcık senin iyi yüreğinden, saf yüreğinden biraz iyi niyetinden faydalanmış. Anladın mı? Hep böyle ılımlı gittiğin için şu anda da bir ayrılık aşamasındasınız ama hala senden bir şeyler bekliyor. Yani hala sabit fikir, sabit kalıplarda olan bir insan. Ya bununla bir araya gelir misin tekrar? Sen şimdi bunu merak ediyorsun eminim. Sen çabalarsan, şu anda yani o böyle bir arkası dönük duruyor. Tekrar çabalarsan ama bırak biraz da o senin için çabalasın. Evet sevgili dostlarım, bakın burada iş alanında biraz dışlanma görüyorum. İş alanı ile ilgili bir iş yeri, yani orada böyle bir dışlanma, bir mobbing, bir bilmiyorum terfinle ilgili olabilir, işinle ilgili olabilir. Yani orada bir haksızlık, bir adaletsizlik olmuş sana adeta. Yani orada ama sana adaletsizlik yapanlar kendi yaptıkları adaletsizliğin içinde bir süre sonra boğulacaklar. Yani sana kötülük yapmak isterken aslında kendilerine kötülük yapmış olacaklar. Bunun farkına varacaklar. Yani iş ortamında bir sorun varsa bu sorun çok kısa sürede inşallah çözülecek diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada iki kişi bir fikir birliğine varıyorsunuz. Bir işinizle mi ilgili bilmiyorum, bir aile içindeki bir olayla mı ilgili bir fikir birliğine varacaksınız. Yani bir konuyu halledeceksiniz diyebilirim. Yani burada daha önceki zıtlıklar bitecek. Yani bu kardeşler arasında olabilir, eşler arasında olabilir, akrabalar arasında olabilir. Yani böyle bir uzaklaşma, bir terk etme olayı yaşanmış sanki. Burada bir fikir birliğine, yani tekrardan bir birleşme, aile içinde bir düzen ya da mirasla ilgilidir, bir parçalanma vardır. Tekrardan bir düzen olacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da bakın olduğu yerden, yani kendi evinden, ocağından böyle çocukları için uzaklaşan birisi var. Yani kendi yapmış etmiş ama Şu anda o alandan uzaklaşıyor. Böyle şöyle söyleyeyim size, bahçeler var, ormanlık alan var. Sanki böyle bırakmış orayı çoluğuna çocuğuna, hani onlardan uzaklaşmak için böyle köyüne ya da bilmiyorum uzak bir yere yerleşiyor iki kişi. Yani oraya yerleşmişler. Böyle yaptıklarının içinde huzurla duramayan insan diyebilirim. Ya da insanlar, anladınız mı? Yani kendi emek vermiş, kendi çabalamış ama orada huzurla, ağız tadıyla duramıyor. Sanki oradan böyle bir kızgınlıkla, bir gözyaşıyla ayrılıyorlar. Yani orada verdiği emeklerde yanıldığını gören bir çift ya da bir kişi diyebilirim. Yani orada nankörlük yapan birileri var. Onun için orada durmaktansa yani iç huzurum için, kendim için, kafamın rahatı için buradan alsınlar otursunlar, uzaklaşmam gerekiyor diyor sanki böyle. Evet sevgili dostlarım, burada da bir konuda çok cömert olacaksınız. Yani böyle siz bir vereceksiniz, bin size geri dönecek. Bir cömertlik yapıyorsunuz. Yani burada şöyle söyleyeyim, elinizi kapatmıyorsunuz. Yani siz cömert oldukça sanki veriyorsunuz, tekrardan doluyor. Veriyorsunuz, tekrardan doluyor. Burada bereketinizin arttığını söyleyebilirim. Maddiyatla ilgili bereketiniz siz verdikçe daha da çoğalıyor. Yani bereketiniz artıyor sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada şöyle söyleyeyim. Bir erkek ve bu tarafta da duran bir kadın var. Bu erkekle ilgili bir karar vermeye çalışıyor ama nedense sevgisine mi yeniliyor? Ama böyle gözünün önünde öyle olaylar oluyor ki vazgeçmeliyim artık diyor. Yani burada belki bir mesaj görüyorsun, bilmiyorum. Belki eskiyle hala bağlantısı olduğunu görüyorsun. Dayanamadığın yerler oluyor. Ama yani burada seni durduran sanki böyle aşkın, sevgin ama şöyle söyleyeyim, öyle bir duruma gelmişsin ki böyle eğer ki bir şey daha bekliyorsun sanki böyle bir şey daha, bir şey daha olursa ben bunu, kalbimi de bunu da yani böyle makası vururum, bunu bitiririm. Önüme yoluma bakarım. Zaten sanki böyle arafta gibisin. Yerini bulamamış gibisin. Yolunu bulamamış gibisin. Yani böyle ben ne yapıyorum burada der gibisin. Anladın mı? Yani bir şey daha bekliyorsun sanki böyle. Acaba senin sevgini hak etmeyen bir insan için mi aynı hanede, aynı evde, aynı yerde duruyorsun sen? Ama seni engelleyen ve tutan tek şey sevgi. Hani maddiyat değil.
Maddiyat kesinlikle değil. Maddiyatla ilgili bir şey yok burada ama yani her türlü ben ekmeğimi kazanırım. Ondan daha iyi bakarım kendime. Bunu yapabilirim. Çocuklarıma da bakarım. Kendime de bakarım. Ya da yalnızsındır. Ben tek başıma yaparım ama bir şey bekliyorsun. Çıkış için bir nokta bekliyorsun. Bir nokta. Belki küçük bir damla. Bardak dolmuş. Anladın mı? O damla tıp ettiğinde belki o taşıyacak. Yani işte o makası vurmadan belki de ona son bir şans vermek istediğin için bunu yapıyorsun. Bilemiyorum ama tabii ki herkesin ayrı bir şekilde sorunu vardır ama benim hissettiğim bu. Yani burada mutluluğu ararken asla huzurun yok. Anladın mı? Bir şeylerle belki yüzleşmen gerekecek. Huzurun yok. Onu hissediyorum. Huzur yok. Mutluluk arıyorsun ama bir şey eksik ya. Bir şey eksik yani. Orada bir şey eksik. Bir ya eskiyi özlüyorsun bir araya gelmeden ya da onunla geçirdiğin eski günlerini özlüyorsun. Niye böyle oldukları belki. Belki bunun için bir şans veriyorsun. Bilemiyorum ama işte son bir damla. Son bir damla. Evet sevgili dostlarım, bakın burada yan yana duran iki tane kapı var arkadaşlar. Yan yana duran iki kapı olduğu zaman sen maddiyatla ilgili, işle ilgili ne bekliyorsan burada sanki böyle sana iki kapı olduğu için böyle sen böyle iki kapı olduğu zaman maddiyatla ilgili bir açılım olacak, bir rahatlama olacak. Yani burada ama iki kapıyı yan yana gördüğüm zaman da engellenmiş ya da şöyle söyleyeyim, daha öncesinde çok ciddi maddi sıkıntı çekmiş ya da şu anda kayıpları olmuş ama artık bu kapılar yani sevineceğini, bu kapıların açıldığını, artık senin de toplama zamanının geldiği, dağıtmışsın, beklemişsin, anladın mı? Bir dağılmışlık hissediyorum. Yani burada batmış olabilirsin. İyi olacak dediğim bir iş batmış olabilir. Ya da yıllardır bir yerde çalışıyorsundur, hakkını alamamışsındır. Ya da burada şimdi duruyorsundur diyelim Türkiye'de ama dışarı açılmak istiyorsundur. Anladın mı? Yani başka bir ülkeye yerleşmeyi düşünüyorsundur. Belki bir öğrencisin, belki bir iş insanısın, bilemiyorum ama burada kapıların açılıyor. Bu bekleyişin sana coşkulu ve sevinçli olarak geri dönecek. Yani burada artık Toplama zamanı, dağılmışlıkları toplama zamanı ve bunu da çok çok böyle hevesli bir şekilde yapacaksın. Mutlu bir şekilde yapacaksın. Yani burada korkuların olabilir, yanılır mıyım diye düşünebilirsin ama ben burada bir yanılgı hissetmiyorum. Yani yapacağın işlerde, açılacak kapılarda, maddi sıkıntıdan sonra büyük bir rahatlama olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da omuzlarında bayağı böyle yük olan birisi var. Bakın adının içinde de E harfi var arkadaşlar. B harfi var ve A harfi var. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Yani bu insan şöyle söyleyeyim size, bir yüzleşme yaşayacak. Bir konuyla yüzleşecek. Yani buradaki yüzleşme yaşam sevgisini geri getirecek belki. Belki bir şeye odaklanmıştı. Bu yüzleşmeyle her şey açığa çıkacak ve rahatlayacak artık, önüne yoluna bakacak. Anladın mı? Yaşam sevgisi artık geri dönecek. Yani bu yüzleşmeden sonra artık ne gibi bir şeyle yüzleşeceğim bilemiyorum ama işinle ilgili yüzleşirsin, aşkınla ilgili yüzleşirsin, evinle ilgili yüzleşirsin. Yani burada bir yüzleşme var ama bu yüzleşme senin önünü, yolunu, hedefini belirleyeceksin. Yani bu yüzleşme sana bunu yapacak sevgili arkadaşım. Yani bu yüzleşmeden sonra adımını çok rahat atabileceksin. Belki de sana bir iftira atıldı. Yani o da bakın öyle de düşünün yani. Bir yüzleşmeden sonra haklılığın ortaya çıkacak belki. Anladın mı? Yani buradaki yüzleşme bu da olabilir. Ama bir yüzleşmeden sonra sen önünü, yolunu göreceksin. Aydınlanacak artık. Bu mum nasıl yanıyor? Onun gibi böyle önün, yolun aydınlanacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.